Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere panç yaptığınız zaman neden söküldüğü ile ilgili ipuçları vereceğim. Şimdi burada kullanacağımız bezimiz çok önemli. Bezimiz Amerikan bezi ya da farklı bezler olabilir. Bezimizin gerginliği önemli. İşte arasındaki sıklığı, boşluk sıklığı önemli. Ve ipimizi rahat bırakmamız gerekiyor panç yaparken. Burayı kesinlikle sıkmamamız gerekiyor. Şöyle bir deneyelim. Şimdi ben şöyle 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 yapıyorum. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı yapıyorum. Genelde panca başlayan insanlar bunu çok hızlı bir şekilde yapmak istiyor ve bakın aradan ipimiz kaçtı ve bunun söküldüğünü göreceksiniz. Bunun sökülmemesi için yapmanız gereken şey iğne ucumuzu aşağıda tutmak ve aynı hizada ilerlemek. Aynı doğrultuda ilerlemek. Ya kasnağımızı çevireceğiz ya da iğnemizi o yöne doğru, aynı yöne doğru çevireceğiz. Böylece ipimiz kaçmamış ve doğru bir şekilde ilerlemiş olur. Görüyorsunuz şu anda. Ve ben yavaş yavaş kasnağımı çeviriyorum tabii ki. Aynı yönde gitmem gerekiyor çünkü. Ve ilerliyorum. İlerliyorum. Bakın bu şekilde olması gerekiyor. Ayrıca yapıştırmamızın sebebi de yaptığımız pancın sökülmemesi. O yüzden yapıştırıyoruz. Eğer yapıştırmazsak pançlarımız sökülebilir. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şu anda ne ipim kaçıyor ne de sökülüyor. Kesinlikle şurası çok önemli. Buranın gergin olmaması, rahat olması gerekiyor pancımızı yaparken ve iğnemizin aynı yönde düzenli bir şekilde ilerlemesi gerekiyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bir daha bir, bir sonraki videomuzda da isim nasıl yazılır öğreneceğiz. Eğer videomu beğenir ve altına yorum atarsanız sizlerle daha güzel ve daha keyifli videolar paylaşacağım. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.